Evet, bugün itibariyle Türkiye'nin dört gözle beklediği enflasyon oranları da açıklanmış oldu. Tabii burada beklentilere cevap verdi mi? Oraya bakmak daha mantıklı. Belki hükümet cihetiyle bu arzu edildiği nokta yakalanmış oldu. Yani bu zaten değere baktığımızda Hazine Maliye Bakanı'nın da açıklamasına karşılık hemen bununla ilgili tasdik etmesi, ne yapması, işte beklediğimiz rakamlar çıktı demesi bunu teyit ediyor. Nedir? %65 yuvarlak hesap desek, yani 2023 itibariyle tutar bu. Peki diğer taraftan baktığımızda ister çalışan memur kesimine hem işçi kesime hem emeklilere bu doyurucu bir tatmin edici zam hayalini, beklentilerini karşılayacak bir oran olarak mı bakmak lazım, görmek lazım? Maalesef öyle değil. Bunda maalesef diyoruz. Neden? Hep şunun için, genel itibariyle söylediğimiz şeylerin hepsinin arka planı var. Bu arka planı şöyle açıklamak lazım. Elinizdeki ölçen araçların, yani bu istatistik veriler bu anlamda bizim için veri kabul ediliyor. Bunu da TÜİK yapıyor, Türkiye İstatistik Kurumu yapıyor. Dolayısıyla TÜİK'in yapmış olduğu bu tespitler maalesef ama maalesef neyi yansıtmıyor? Piyasadaki gerçekleri tas tamam yansıtmıyor. Bunun içindir ki bir ihtiyaca karşılık olarak belki ENE Grup dediğimiz bir farklı alternatif enflasyon değerlemesi, verileri işleyerek ortaya çıkan sonuçları da böyle belki kamuoyuyla paylaşan bir alternatif istatistik şeyi çıktı karşımıza. Bu da bir şeyi gösteriyor. Birbiriyle aslında yakın olmuş olsaydı bu sözünü ettiğimiz TÜİK'le alakalı endişelerimiz veya tespitlerimiz, olumsuz tespitlerimizin çok bir manası kalmazdı. Yani olumsuz bir tarafı kalmazdı. Ne derdik? Yani biz kendimiz bunu ne yapıyoruz? İşte bir şekilde kendi gözlüğümüzle bakıp değerlendiriyoruz. Hayır, öyle değil. Yani genel itibariyle çıkan bir yıllık süreçteki ister TÜİK'in değerleri olsun, TÜFE değerleri olsun, isterse ENA grubun TÜFE değerlerine karşılık tespit ettiği değerler olsun. Bütün bunların her birisi neredeyse asgari koşulda iki kat bir değer karşımıza çıkarıyor. Bu da ister istemez bu sözünü ettiğimiz kabulü zorluyor. Beklentileri de bu anlamda ciddi yönde eksiltiyor bu. Yani kayıp olarak yazılıyor muhatapların hanesine. İktidar tabii bu anlamda mutlu dedik. Neden? Çünkü buna göre hesaplarını yapıyor. Buna göre bütçesini oluşturuyor. Buna göre gelecek yılla alakalı, bakın orada bir başka bir şey daha var. Yani çok maalesef acı bir şey. Bu zamana kadar bütün bu zam oranları neye göre yapılıyordu? Yılda iki defaya göre yapılıyordu. Şimdi resmi gazetede yayınlandı. Özellikle bu asgari ücretle alakalı büyük bir ihtimalle muhtemel aynı şey memur maaşları için de geçerli olacak. Belki emekliler için de geçerli olacak. Çünkü gelinen noktadaki kısıtlar bu politikayı uygulamaya mecbur kılıyor iktidarı da. Yani sevindirici mi? Maalesef çok sevindirici değil. Ya baktığımızda genel itibariyle nihai olarak söyleyeceğimiz şey şu: beklentilere cevap verecek mi? Maalesef beklentilere cevap vermeyecek. Buradan kastım şu, sözüm net olarak şu. Belki asgari ücret örneğinde gördüğümüzün benzerini muhtemelen bu yılın içerisinde memur zamlarında da göreceğiz. Belki emekli maaşlarında da, işçi maaşlarında da göreceğiz. Bundan neyi kastediyorum? Şunu kastediyorum. Yılda normalde iki defa yapılan bir zam oranı vardı. Yani değerlendirmesi vardı. Bu asgari ücret tespitinde bundan sonra artık 2024 cihetiyle ne yapıldı? Tek başına, yani tek bir sefere mahsus yapıldı. Bu da 2023'ün son ayında işte tespit komisyonunun yapmış olduğu bir değerlendirme sonucunda çıkmıştı karşımıza. 49.1 denmişti. Benzer şey aynı şekilde belki emekli maaşları için de geçerli olacak, işçi maaşları için de geçerli olacak, memur maaşları için de geçerli olacak. Yani bu bir bütçe kısıtı dersiniz veya başka sebepler dersiniz, iktidarın belki elini kuvvetlendirecek, rahatlattıracak bir şey olabilir, karar olabilir ama genel itibariyle baktığımızda sosyal kesimlerin büyük bir kısmı bundan zararlı çıkacak. Çünkü zaten ne yok burada? Enflasyon karşısında bu kesimleri rahatlatacak bir düzenleme yok, sonuç yok. Ben şöyle bir şey de söyleyebilirim rahatlıkla. Bu belki en önemli kıyas olabilir bizim için.
Açlık sınırı bakın hep ifade ediliyor. İşte en son Türkiye İşçi Konfederasyonu'nun açıkladığı değer itibariyle baktığımızda 14.500 liraydı açlık sınırı. Şimdi açlık sınırına göre eğer sadece asgari ücret kesimine yapılan artışı dile getirmiş olsak aradaki fark %17'ye tekabül ediyor. %17'ye tekabül ediyor. Bugünkü açıklanan rakamlara da baktığımızda, enflasyon oranlarına da baktığımızda en kötü ihtimal, en iyi ihtimalle pardon, bundan 4 ay sonrasında TÜİK hesabıyla, bakın TÜİK hesabıyla bu sözünü ettiğimiz iyileştirmenin de hiçbir etkisi kalmayacak. Büyük bir ihtimalle açlık sınırının altında kalacak bir asgari ücretle karşı karşıya kalacağız. 4 ay sonrasında böyle bir şey ortaya çıktığında daha önümüzde çalışan kesimin, asgari ücretle çalışan kesimin ne kadarlık bir süre olması gerekecek? En az bir 8 aylık bir süre olması gerekecek. Bu da bu kesimin ciddi anlamda zorlanacağını ve ağır bir şartlar, ekonomik zorlukların altında kalacağını bize gösteriyor. Mutlaka yani buna şimdi bütçe görüşmelerinde de bunun örneklerini gördük. Yapılan açıklamalarda genel itibariyle işte hesaplar ortaya kondu, belli şeyler paylaşıldı. Halka açıktı bu. Halkın ne kadar izliyor onu da ayrı konuşmak lazım aslında. Yani detaylı olarak orada bunlar bilgilendirilmiş olsa, milletvekilleri gerçekten milletvekilliği yapmış olsa bunlarla ilgili işte milletvekilinin yapması gereken önleyici tedbirler çalıştırılmış olsa bazı şeyler çok çok daha mantıklı, manidar olabilir sonuç itibariyle ama geldiğimiz noktada bunun çok bir kıymeti yok. Şimdi orada baktığımızda karşımıza çıkan gelirler tablosu var, giderler tablosu var. Giderler tablosunun çok çok fazlası <clears throat> gelirlerin üzerinde bir harcama söz konusu. İster istemez bütçenin ciddi anlamda açık vereceğini görüyoruz, gösteriyor bu bize paylaşılan 2024 bütçesi. Ve onaylandı, geçti yani parlamentodan da tasdiklendi. Bakın 2023 bütçesine göre 3-4 kat artan bir harcama söz konusu. Ya bu da neyi gösteriyor bize? Çok ciddi anlamda Mart'taki mahalli seçimlerin yapılacağı tarihe kadar <coughs> belli bir harcama disiplini içerisinde olacağını, bazı şeyleri bonkörce ilgili kesimlerle paylaşacağını iktidarın bize gösteriyor. Ama bu gelir kalemine baktığımızda sürdürülebilir bir şey değil. Dolayısıyla bu noktada bile değerlendirecek olsak bu enflasyonist etkiyi de dikkate almamız gerekiyor. Bütün bunların hepsiyle beraber karşımıza şöyle bir şey daha çıkıyor. Aynen dediğiniz gibi nedir? Bu seçimlerin sonrasında artık herhangi bir yükümlülüğü kalmayacak halka karşı iktidarın. Dolayısıyla çok daha rahat bir şekilde yapması gerekenleri uygulamaya koyacak. Geçtiğimiz yıl itibariyle Hazine Maliye Bakanı'nın bir paylaşımı olmuştu. Bu sözümüzü de destekleyen, teyit eden bir söz bu. Demişti ki keşke önümüzdeki yıl mali seçimleri olmamış olsaydı. Bu ne demek? Eğer olmamış olsaydı biz çok daha rahat bazı can sıkıcı, bazı tahammülü zorlayıcı kararları alma şansımız olurdu. Şimdi bu açıdan bakmak da önemli. Maalesef ondan sonrası tufan. Yani Mart'tan sonra. Ya şimdi şuna dikkat etmek lazım. Evet, faizlerin yüksek olması kötü. Ama ekonomiyi faizlerin arttırılmasına mecbur kılınacak noktaya getirmek ondan çok daha kötü. Burada bir başarısızlık var. Burada bir başarısız yönetim var. Bunu ben şeyi göstererek söylemiyorum. Genel itibariyle konuşuyorum. Dolayısıyla şimdi böylesine bir başarısızlık normal şartlarda ortaya çıkmadı. Normal çalışan bir seyri vardı ekonominin. Yani bundan çok çok daha düzgün bir seyri vardı. Ne zamana kadar? Eylül 2021'e kadar. 2021'in Eylül'ünde ne yapıldı? İlk defa faizler düşürülme trendine sokuldu. Nereye kadar gitti? %8,5'a kadar gitti. Neye karşılık hangi iyimser şey gördünüz de, bakın şimdi normal şartlarda konuşuyoruz, ekonomik şartlarda konuşuyoruz. Neyi gördünüz de o ekonominin gerekliliklerine karşılık faizleri %8,5'a düşürdünüz. Şimdi bir kısım mutluluk çığlıkları attı. Bir kısım bu işi elleri patlayıncaya kadar alkışlayarak ne yaptı? Destekledi. Sebebi ne? Çünkü çok çok makul, çok çok ucuz kredilere ulaşma şansı doğmuş oldu.
Şimdi baktığımızda bu süre içerisinde gelinen, yaşanan bu indirimlerin akabinde sürenin gösterdiği tablo bize çok kısıtlı, genel itibariyle de iktidarın tercih ettiği kesimlerin veya onayladığı kesimlerin bu kredilere çok ucuz şartlarda ulaştığı, buna aslında genel itibariyle baktığımızda şunu söylüyoruz biz, servet veya sermaye transferi diyoruz. Böylesine bir düzene girmiş oldu. Halka bunun yansıması ne oldu? Enflasyon oldu. Halbuki bu düzenlemeyi yapan iddialı taraf neyi dile getiriyordu? Diyordu ki faizlerin yüksek olması enflasyonun sebebi, neticesi enflasyon olarak çıkıyor halkın karşısına. Halkın artık bu faiz belasından ezilmesine, ezdirilmesine taraf değiliz. Abi bakın, bundan daha önceki iktidar dönemi de yine bu iktidar. Yani 2021'in Eylül ayının öncesinde de yine mevcut iktidar var, AKP var. Dolayısıyla geçmişi de aslında hatalı göstermiş oluyor bu söylemiyle. Şimdi geçmiş hatalıysa o hatada niçin ısrar edildi? O noktaya gelindi. Veya ondan sonraki dönem hatalıysa tekrar bu faiz artırımıyla bugün yaşadığımız gelinen nokta işte %42,5. Niçin yaşandı? Niçin yapıldı? Bu aradaki dönemdeki kayıp halka niçin yaşatıldı, yazıldı? Büyük bir zarar olarak yazıldı. Ve bak bugün itibariyle eğer 2003 1 Ocak tarihinin şeyine bakacak olursak, karşılığına bakacak olursak en kamuoyunun kullandığı veya halkın kullandığı banknot değeri 100 liralık olarak karşımıza çıkıyor. 200 lira artık çok fazla görünür bile değildi toplumda. 100 lira daha çok kullanılan bir en üst banknot değeriydi. 100 lirayken o zamanı baz aldığımızda bugün itibariyle baktığımızda bu 100 lira olmuş artık 5 lira seviyesinde, 4,5 lira seviyesinde. Neye işaret ediyor bu? Neredeyse 20 katı bir değer kaybını gösteriyor veya fakirleşmeyi gösteriyor. Normal şartlarda bir toplumun zenginleşmesini, refah ilerlemesini, refaha doğru ilerlemesini beklersiniz, bekleriz. Ama bak ne olmuş sonuç? 100 lirayı artık konuşmuyoruz bile. 100 lira 10 lira seviyesine gelmiş. 100 lira 10 lira seviyesine gelmiş. 200 liralıklar bile bir şey ifade etmiyor. Mümkün olsa 500'lükler veya binlik banknotlar basılacak. Ben şimdi kendim Avrupa'dayım, Almanya'dayım mesela. Almanya'da benzin istasyonlarına gidin.
Basılı mıdır? Basılıdır. Değer saklama aracı olarak belki var. 200 avrolar veya 500 avrolar herhangi bir benzin istasyonuna gittiğinizde pompaların üstünde kesinlikle bir ifade vardır. Denir ki orada 200 euro kabul edilmez, 500 euro kabul edilmez. Yani kredi kartıyla çektirebilirsiniz veya işte banka kartıyla çektirebilirsiniz. İsterseniz 300 euroluk benzin akaryakıt alabilirsiniz. Fark etmez. Ama nakit olarak bunu ne yapamazsınız, veremezsiniz. Niçin? Farklı sebepleri var. Bakın basılı kanuni kanuni ama hayatın içerisindeki işleyişi kısıtlanmış. Şimdi Türkiye noktasına geldiğimizde, tekrar özeline geldiğimizde baktığımızda bugün 100'ü geçtik, 200'ü de geçtik. Yani az önce ifade ettiğim gibi 500 lira da olsa, 1000 lira da olsa toplumun tercihi olacak, kabul olacak. Bugün maaş zamlarına, yani enflasyon açıklamalarının sonrasındaki olası maaş açıklamalarını dikkate aldım. Biraz baktım, gözden geçirdim. Yani ortalama en düşük memur maaşı 32 bin lira yapıyor. Şimdi siz bunu 100 liralıkla düşünün ne yaptığını. <laughs> Yani yaklaşık 320 tane, yani 3 deste, 3,5 deste diyelim, hadi yuvarlayalım birazcık da fazla olsun. 3,5 deste yüzlük ne yapmanız lazım? Para almanız lazım. Ve bunu taslim etmeniz lazım. Şimdi en yüksek memur maaşına baktığınızda da orada da 80 bin lira falan çıkıyor yaklaşık işte yani değer olarak. Onu da yüzlük olarak düşündüğünde korkunç bir şey çıkıyor karşımıza, tablo çıkıyor. Neredeyse 8 deste yüzlük banknot olması lazım. Şimdi bu ekonominin gerçekten ama gerçekten başarısız ve kasıtla yönetildiğini bize gösteriyor. Çok fazla oluşturacağını zannetmiyorum. Niçin? Çünkü bunlar artık muhatap kurumlardan ziyade muhatap şahıslar söz konusu. Dolayısıyla muhatap şahısların verdikleri garantiler, o garantilere de az buçuk baktığımızda bilebildiğimiz kadarına göre konuşuyorum. Yani erişebildiğimiz açık kaynak verilerine göre konuşuyorum. Çok ciddi şeyler. Yani Garantiler. Hani ben mesela İnkılap tarihi okuduğumda lisedeyken karşımıza hep çıkıyordu. İşte kapitülasyonların kaldırılması mesela Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli devrimlerinden bir tanesi kapitülasyonların kaldırılması. Kabotaj diyorduk, kabotaj hakkı işte. Türk karasularını sadece egemenlik hakkına göre Türkiye'nin kullanıyor olması, kullanacak olması. Bugün baktığımızda öylesine ağır şeyler var ki, yani karşılıklar var ki diyorsun yani bunu nasıl verebilir? Yani bunu nerede görüştüler, nerede kabul ettiler ki bunun altına ilgili kurumlar rahatlıkla imza atabildiler, rahatlıkla devleti temsilen mühür bastılar. O kadar ağır söyleyebilirim yani. Bu garantileri gördükten sonra, bu garantileri aldıktan sonra sözünü ettiğimiz Körfez sermayesinin Türkiye'yi kabul etmemesi, Türkiye'yi ötelemesi veya ürkmesi çok çok zor. Hatta şunu söyleyeyim, şimdi bu anlaşmalar karşılıklı olarak 3 dilde imzalanıyor. Bir tarafta Türkçe var, bir tarafta İngilizce var, bir tarafta Arapça var. Ve en önemli mesele ilgili tarafları bile öteleyerek, yani dikkat dışı bırakarak ne yapıyor? Diyor ki anlaşmazlık doğduğu takdirde, anlaşmazlık söz konusu olduğu takdirde İngilizce metnindeki ifadeler esastır. Ha, buradan anlaşılıyor ki çok rahat bir şekilde herhangi bir sıkıntı çıkacak olmasına karşılık durumu söz konusu olduğunda ne yapılacak? Uluslararası tahkime gidilecek. Yani uluslararası mahkemelere gidilecek. Buradan Türkiye'nin zaten bu öyle bir anlaşmaların imzalanıyor olması ayrı bir handikap, ayrı bir sıkıntı. Bir de böyle uluslararası tahkimlerle ilgili muhatap durumun ortaya çıkması ayrı bir sıkıntı. Ağır bir sonuca doğru gidiyor. Tabii burada yine odaklanmamız gereken asıl nokta Türk halkının bu işten kazancı. Şimdi ben Orta Asya'da da bulundum çokça. Azerilerin orada çok manidar bir ifadesi var. Şimdi herhangi bir şey yaptığınızda, herhangi bir şey konuştuğunuzda söylenen söz şu olur. Menene hayrı var. <laughs> Yani diyor ki bana ne hayrı ne getirisi olacak bu işin. Bundan kazancım ne arkadaş diyor. Bireysel olarak da bu böyle, kurumsal olarak da bu böyle, devlet bazında baktığımızda da öyle. İstediğimiz kadar can kardeş Azerbaycan diyelim, istediğimiz kadar şunu bunu diyelim.
Orta Doğu'daki son Gazze olaylarının bize gösterdiği bir şey var. Biz Hamas'ın yanında devlet olarak durduğumuz gerçeğine karşılık Azerbaycan İsrail'i destekliyor. Azerbaycan İsrail'i destekliyor. Neden kaynaklanıyor? Çünkü daha böyle çıkar anlamında yaklaşıyor uluslararası politikaya. Yani oradaki en garanti kaynak, en önemli kaynak IMF. Yani bu konuda çok şey yapılıyor, söz söyleniyor. Bakın ben şunu da söyleyeyim. Yani bugün iktidar gerçekten buna niyet etmiş olsa, ertesi gün veya yarın dese ki biz işte resmi gazetede de yayınlansa, Cumhurbaşkanı da bunun altına imza atsa, dese ki IMF ile anlaşma yapıyoruz, şöyle şöyle olacak, böyle olacak. Hiç kimse buna karşı durmaz. Hiç kimse buna da itiraz etmez. Ve birçok insan da buraya imza atar. Pardon, alkış çeker. Alkış çeker. Örneklerini nerede gördük? İşte doların 2021'in Eylül ayında ne yaptığını, 18 lira 19 lira kadar geldiğini gördük. Arkasından KKM dediğimiz bir şey çıktı ortaya ki büyük bir zarar. Onun nasıl bir zarar olduğunu 2023'ün son ayındaki paylaşılan değerlerle anlamış olduk. Neredeyse 2 trilyon liraya yakın bir ayrı zarar çıktı karşısına. Yani yükümlülük çıktı. Kimin? Hem hazinenin hem Merkez Bankası'nın. Şimdi buna karşılık ne oldu dolar? 18,5'lardan 19'lardan hop otomatikman 11 liralara 10.75'lere kadar düştü ve inanılmaz bir şey. Birçok insan davul zurnayla bunu kutladı Türkiye'de. Davul zurnayla kutladı, kilo çekti. Ya bugün dolar kaç para? <laughs> 29 lira 70 kuruş. 29 lira 70 kuruş. Ne oldu şimdi? Yani şimdi o açıdan çok rahatlıkla söylüyorum diye iddia ediyorum. Bugün eğer ki çıkarı söz konusu olmuş olsa, bununla ilgili herhangi bir endişesi olmasa, iktidar yarın hemen IMF ile ilgili ne gerekiyorsa bunların yapılmasını sağlar. Bununla ilgili kararları alır ve çalıştırır. Ama bugün baktığımızda buna gitme kolaylığını göstermeyecek bir iktidarla karşı karşıyayız. Sebebi ekonominin bütün dinamiklerinin ayarlarıyla, dinamiklerin ayarlarıyla olağanüstü şartlar şeklinde oynanmış olması ve bozulmuş olması. IMF'le bir anlaşmaya gidebilmek için, anlaşmaya varabilmek için görüşmeler yapılması gerekiyor, müzakereler yapılması gerekiyor ve Türkiye ekonomisinin tekrar ama tekrar fabrika ayarlarına en azından asgari koşulda dönmesi gerekiyor, getirilmesi gerekiyor. Olsa, bu şekilde olsa bundan Türk halkı kazançlı çıkacak. En azından bakın büyük bir zarara gitme şeyi kesilmiş olacak. O akıntıya kapılma hali kapanmış olacak, kesilmiş olacak. Ve bir şey daha olacak. Ortaya çıkan özellikle de şu son 6 yılın içerisinde inanılmaz derecedeki ne diyelim kaynak israfının, kaynak kaybının kendisinin ne kadar büyük mecburiyetlere, ne kadar zorluklara düşürdüğünü çok net bir şekilde görmüş olacak. Kim bunu görecek olan? Halk görmüş olacak. Bu açıdan iktidar maalesef bu en ucuz ve en güvenli, en kendisine yarayacak şeyi ne yapmıyor? Dikkate almıyor, görmezlikten geliyor. Ve bunun niyetini dile getirecek olan her kesimi dahi şey yapıyor, ötekileştiriyor veya işte dış güçlerle işbirliğinde olarak gösteriyor. Hayır, öyle değil. Yani bunu 2001 krizinde de gördük. Bakın Türkiye'de benzer, belki bugünün koşullarından çok çok daha düşük, %30 seviyesini bulmayacak bir kriz yaşadı. Ama Türkiye'nin o günkü şartlarına göre ağır bir krizdi. Onun sonrasında IMF'e gidildi. Orada bir şey gördük. Bir pratik gördük. İşleyiş pratiği gördük. Kesin ama kesin niyet garantilerini alma. Bugün işte Körfez sermayesinin para mecburiyeti içerisindeki, sıcak para mecburiyeti içerisindeki iktidara karşı her dediğinin nasıl yaptırdığı kapitülasyon olarak söylediğimiz, dile getirdiğimiz şeyler orada kapitülasyon olmayacak şekilde Türkiye'nin lehine, halkın da kazancına şekilde çalıştırılmıştı. Maalesef bu böyle. Yani bunun ötesinde belki alternatif bir başka şey daha kalıyor. Yabancı portföy yatırımları olabilir, yabancı sermaye yatırımları olabilir. Ama bu da hukukun çalıştığı, hukukun güçlü olduğu, mahkemelerin tarafsız olduğu yerler için geçerli. Yani böyle söyleyebiliriz. Yani bunun da böyle olmadığını ne yapabiliyoruz? Çok rahatlıkla uluslararası tarafsız ve bağımsız organların verdiği, paylaştıkları Raporlarda görebiliyoruz. Türkiye inanılmaz bir şekilde, inanılmaz bir şekilde ve acı bir şekilde ilk yüzün içerisinden çıkmış durumda. Hukuk anlamında söylüyorum. Bakın, hukuk anlamında söylüyorum. Ekonomik olarak daha birçok noktada 100'ün altındayız, 50'nin üstündeyiz yalnız. Bak, ilk 50'nin üstünde ve 100'ün altında, bu ikisinin arasında, değerin arasında. Ama hukuk olarak çok daha ileride, daha kötü bir durumda. 100'ün üstündeyiz. Bu insanlar da veya kesimler de, kurumlar da, devletler de ne yapacak böyle bir durumda? Diyecek garanti olan veya şartları kendi lehine geliştirilebilir şekilde bunu yapacak. Bu da çok maliyeti yüksek. Yani normal şartlarda bu olmayacak bir şey. Bunları konuşuyoruz maalesef.
Tamam hocam. Çok teşekkür ederiz. Böyle vaktinizi ayırdınız, geldiniz. Çok sağ olun.
Eyvallah.
Evet hocam.
Tamam.
Tamam, çok sağ olun.
Bu kadar.
Şu an bu kadar hocam. Evet, çok sağ olun. Böyle vaktinizi ayırdınız, geldiniz.
Eyvallah.